Günaydın herkese merhaba arkadaşlar. Uçamayan Şutör kanalına hoş geldiniz. Uzun süre sonra karşınızdayım bir vlogla. Arkadaşlar, üniversiteye geldim ve yurda yerleştim. 14 gün bir karantinam oldu. Karantinada kaldım. Karantina bitti ve şu an saat 6:20, sabahın 6:20'si. Ve şimdi basket oynamaya gidiyoruz. Sonra bir Türk arkadaşım var. Onu karantinadan alacağım. Taşınmasına yardım edeceğim. Sonra döneceğim. Onunla bir kahvaltı falan edeceğiz. Onu bir üniversiteye gezdireceğim. Ondan sonra derse gireceğim. Dersten sonra yemek artı basketbol. Ondan sonra yine ders. Ders bitince eğer ödev fazla değilse yine basket oynamaya gideceğim. Ödev azsa da, ya ödev fazlaysa da ödev yapacağım. Ama yine basket oynayacak zaman bulmaya çalışacağım ki bayağı zamanım var. Üniversitenin en güzel yanı ders sayısı az ama okul dışında yaptığınız aktivite çok fazla olabiliyor ve basket sahası hep açık. Fitness hep açık. O yüzden bu fırsatları değerlendirmeye çalışıyorum olduğunca. Ki ilk geldiğim gün 8 saat basket oynamışım. Acayip eğlenceli yani. Zaten basket oynayan arkadaşlarla bulduğunuz sürece. Zaten arkadaşlarımı da şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi basket sahasına gidelim. Sabahın 6:20'sinde. Saha 6'dan 9'a kadar açık. O yüzden hiçbir problem yok şu an. Hadi gidelim. Arkadaşlar, şimdi size bir de odamı göstereyim. İşte girdim. Bunları falan aldım. Şimdi normal oda arkadaşım olacaktı ama gelmedi virüsten dolayı. Ama ben geldim çünkü atletim. Şunu da bir kısayım. Şey, alarm kuruyorum diye sesini açtım. İşte ilk laundry yaptım, yani çamaşırları yıkadım. O yüzden bunları böyle asmak zorundaydım. Şunun dışında bu şişka giyiyorum. Eşofman. İşte dolaba yerleştirdim birkaç şey. Çantam, okul çantam bu. Kirlileri koydum. Sonra buralara işte tişörtlerimi falan hepsini koydum. İşte böyle bir şeyle karşıladılar. Şeker meker. Şampuan zaten zorunlu. Şampuan aldım. İşte her yerde kullandığımız kartlar bunlar. Bu kartlar. Bu iki kart çok önemli. Bu çamaşırları yıkamak için. Bu da her şey yani hem yurda giriş hem de şeye giriş. Yemekhaneye giriş. Pijama falan. O da arkadaşım gelecek bir ay sonra, o yüzden bu masa onun olacak, bu masa benim olacak. Öyle diyeyim. Yani o da bence güzel. Hatta bir tane arkadaşım bana bunu hediye etti. Noah. Ona da teşekkür ederim. Onu da gösterebilirim gün içinde. Ayrıca yastık da hediye geldi. <laughs> Yastık da yoktu odada. Sağ olsun Noah. Şimdi basket oynamaya gidelim, sonra Taylan alalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, küçük detaylar. Maske takmak zorunlu kampüste. Kimse bu saatte uyanıp basket oynayacağını düşünmüyorum. Bir tane arkadaşım söylemiş 6'da geleceğim. Oo bak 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 Ceylan. Bak tipe.
Lan. Pst, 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 pst. Lan. Tipe bak. Korkuyor bu insanlardan, o yüzden benim korkmama gerek yok. Ama tip çok iyi ya. İşte okulda böyle hayvanlar var. İlginç ilginç hayvanlar var. Kuzeydeyiz, Kuzey Amerika'dayız. Amerika'nın kuzeyi. O yüzden böyle ilginç hayvanlar görmek çok normal. Çok tatlılar ya. Şimdi baskete iniyorum. Sahayı gösteririm. Saha çok güzel. Çok güzel smaçlar bastım. Pota çok güzel. Esnek bir pota. Güzel yani. Şimdi iniyoruz, biraz şut atalım. Güne güzel başlayalım. Sıcak başlayalım yine. Hadi. Evet. Şimdi yaklaştık. Şu merdivenlerden ineceğiz. Şurası yemekhane binası. Yemekhane ve ana bina. Arkadaşlar bakın şuralarda şu Amerikan futbol sahası, arkasında tenis sahaları var. Şurada beyzbol ve futbol sahaları var. Yani soccer. Amerikan futbolu şurası. Futbol burası. Öyle diyeyim. Beyzbol var arkada. Burada softball, softball bir sürü spor var. Anlamadım. Amerikan sporları var. Şimdi basket sahasına gidiyorum. Saha burada. But yeah. Hey, what's up, Sean?
What are you doing up?
Evet arkadaşlar, basket oynadıktan sonra duşumu aldım. Ve şimdi Taylan'ın yani karantina bölgesi burasıydı. Ben de karantinada kaldım. Böyle villalar var ve karantina bölgesi. Burada yeni gelen, yurt dışından gelen öğrencileri karantinaya alıyorlar. Benim 14 günüm 2 gün önce bitti. Şimdi Taylan'ınki bitti. Taylan benden 2 gün sonra geldi. Şimdi Taylan'ın taşınmasına yardım edeceğim üniversiteye. Zaten üniversite de şurası tam. Tam arkamda kampüs. Şu bayrakların olduğu yer. Yani yakın aslında. Burada da hatta ev kiralayabiliyorsun. İleriki yıllarda belki yurt yerine burada kalınabilir ama ben çok düşünmüyorum. Çünkü yılan, böcek, her şey var. Yurtta yok. Öyle diyeyim. Yurdun da kötü yanı. Niye bu kadar yakınlaştı ya? Lan uzaklaş. Ha. Yurdun da kötü yanı duşlar ve tuvaletler ortak. Bu evlerde değil. Tüm ev senin. Şu evlere bak.
Park yeri var. E tabi burada yaşıyorsan da araba, bu evlerde yaşıyorsan da araba şart. Yoksa uğraşılmaz her gün buradan üniversiteye yürümek ya da bisiklet şart. Öyle diyeyim. Şimdi Taylan'ı alalım. Hadi. Evet. Taylan'ın karantina bölgesi. <laughs>
Oh yeah, we're all baby.
Taşınıyor.
We're all baby.
Evet, Taylan'ın eşyaları benim odaya koyduk.
Yes, sir.
Şimdi Taylan'a anahtar ve kart alacağız. Ve onu da yurda yerleştireceğiz. Yatak çok daha iyi.
Let's move on.
Evet arkadaşlar, dersten çıktık. What's up, Noah?
What's up? <laughs>
This guy is the GOAT. He gave me a pillow that <laughs> we went to Walmart.
Yeah.
Yeah man, thanks brother.
That was fun. Yeah, I got you, man.
<laughs> Yeah.
That's what we're here for.
And then this season we will go crazy. But boy.
Oh gosh. Oh yeah, bro.
<laughs>
It's gonna be the best season ever. Right here. This is it.
Yeah.
Can I get that?
Yes sir.
<laughs> Oh shit, yo.
<laughs> Say hi to Turkey, bro.
Hey, yo. Say hi to Turkey. Oh, what up, Turkey?
Yeah.
Yo, we on campus.
<laughs>
We chilling. Walking around. I was gonna cuss, but you know, YouTube.
Yeah. Gotta check out the shoes though.
Oh man.
Get a little shoe check.
Oh yeah, yes sir, yes sir.
Oh.
What are those? The hospital blues?
<laughs>
Yeah, Yeezys, you know. I had to drop a quick little. I don't even know.
You know, little stacks on it.
Little something.
You know? <laughs> Yeah. <laughs>
Now we're going to the gym right now.
Yes, sir. Weight room.
See you there. Ve bugünkü derslerin sonuna geldik arkadaşlar. Saat bakalım. Saat 3:43. Ve bugünkü derslerimin sonuna geldik. Bayağı ödev var bu arada ama ona rağmen gym'e gideceğim. Sonra yemek yiyeceğim. Sonra arkadaşlarımla parka gideceğim. Parkta basketbol oynayacağız. Çünkü okulda gymlerde şöyle bir kural var. Zaten videoda görmüşsünüzdür. Maske takmak zorunlu. Ve her potada en fazla 2 kişi olabilir. O yüzden tek yapabildiğimiz şey birebir yani maç olarak. Bu arada yüzüm niye bu kadar parlak ya? Parka gidip 5'e 5 maç yapacağız. Virüs mürüs artık bilmiyoruz yani. Basketbolu <laughs> virüsten daha çok önemsiyoruz. Oraya gideceğiz. Sonra dönüşte de ödevlerimi yapacağım ve gün bitecek arkadaşlar. Şimdi gym'e gidelim hadi.
That was goofy. I don't know about that. Are we recording for you?
Yeah, that's for his YouTube channel.
YouTube.
Yeah.
Okay.
He got like 40K subscribers.
Okay.
<laughs>
What?
Okay.
Boom.
Arkadaşlar şimdi şut antrenmanım bitti.
Let me say something. Let me say something to you.
Sean. Don't follow him on Instagram. Don't follow him.
Sean T. Murphy. Follow me on IG.
<laughs> Alright. Link in the description.
Let me do it for you. What's up, guys? So to build some team morale here at Luther College, we got a little freshman initiation. We got We Run the World women's backpacks. They will be worn everywhere on campus for 2 days until they are passed on to another teammate.
Yeah.
Mike Shedd, you want to announce the first one?
So first, you know, it's an honor to do this. I didn't really think too much of it. We wanted to go for somebody, you know, who we feel like would embody this to the fullest. And be well.
You have to play with it?
All right. So,
Oh God, that's kind of tough.
Hey, with the second pick in the 2021, no, I'm joking. We got <laughs> Matty Franz, come here, boy. We wanted to we wanted someone to embrace it, someone from town, someone to show what Luther basketball about. There you go, baby.
Yeah, I hope with this. I got first game on.
For the last bag goes to none other than the dude that thinks he has the most swag on the team, Noah Hill.
Hey! See if he can rock it now.
All right, 2 days.
2 days.
Starting tomorrow. Not today.
We gotta play with it on?
No.
Okay.
We serious on the court.
I might.
I got 2 days to wear.
And then we'll pick another three.
Yep.
And then we'll just keep going like that.
This is with my baby.
2 on 1. I'm coming. He gonna finish that.
Get in there! Come on, man.
Over. I got that. Come on. Let's go. Let's go. Grace got it.
Hey, baseline help here. I got your help.
1, 2, 1, 2.
2, come up, come up. I got it. I got it. Hey, stay wide, stay wide.
Right. Yes. Shot. Let's go. We close that on there, buddy. Shot, I got three.
Good shot. Good shot.
Good take, Gage. That's all I like to see, boy.
Damn near.
Damn! Good hustle, Gage! That's good hustle, man.
What's going on?
Corner. Come on, man.
Come on.
Come on, boy.
Good fucking shot, Mike.
Hey! Come on! Come on!
Lock up here. Let's go. Let's get one.
Step up. Step up. Yep. Hands, Gage. Hands, Gage. Close.
Oh.
One, one.
You favorite.
Hey, no, play some D. Hey, no, play some D. Let's go.
Ah! Oh, we good. Lock up here. Oh yeah. Oh yeah. Let's go!
Let's game.
Let's game, yeah.
Let's game.
What's that game?
That's what that game, boys.
Who won?
This shit.
They won. Maybe a little lazy here and there.
Yeah. It's 9.5 feet. You should be able to go to the legs, I think, RC. Try it. It's 9.5 feet. That's what I'm saying. Like, give it a try. Oh yeah, that's tough. You gotta go like all the way down. You alone.
Arkadaşlar günün sonuna geldik. Şimdi de parktan geldik. Parktaki videoları ne kadar çekebildi kamera bilmiyorum ama şu şarkıyı bir kapayım. Ne kadar çekebildi bilmiyorum ama parkta da çok güzel maç yaptık takım arkadaşlarımla. O daha deminki konuşma da şeydi aslında. İşte o çantaları takan, yani şimdi takımda şöyle bir gelenek var. Oo. Patlamış mı? Şöyle bir gelenek var. Her 2-3 günde bir o pembe çantaları takmak zorundasın her yere. Her yere. Sadece odanda çıkartabilirsin. O kadar. Onun dışında kampüste hep o çantayla dolaşmak zorundasın. Kitaplarını falan ona koyacaksın. 3 gün boyunca bence çok güzel bir gelenek. Çünkü takımdan olduğunu herkes biliyor. O 3 gün Barbie çantalarıyla dolaşıyorsun. Freshman'lara yapılıyor tabii, ilk senesi olanlara. Güzel bir gelenek. Herhalde bir hafta içinde bana da gelir o çanta. O çantayla gezerim. O çantayla gezdiğimin vlogunu da çekebilirim. Bu kolejdeki üçüncü günümdü. Ama işte kolejde nasıl olduğunu anladınız ortamın. Zaman geçtikçe daha çok vlog çekeceğim. Çünkü takım arkadaşlarım çok uyum sağladı bana. Beni çok sevdiler. Ben de onları çok sevdim. Çok güzel bir bağ var aramızda. Lisede ne yazık ki böyle bir bağ yoktu aramızda yani. Onun da nedenini sonraki dönemlerde söylerim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bay bay.